Evet değerli izleyenler, bir Gündem 46 programıyla yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Kahramanmaraş İl Genel Meclisi Başkanı Sayın Ramazan Okumuş. Efendim hoş geldiniz Aksu TV'ye.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet Sayın Okumuş, İl Genel Meclisleri artık günümüzde bugün bir kentin geleceğiyle ilgili kararlar alınması noktasında gerçekten çok önemli ve hayati bir kurum oldu. Bugün artık yapılacak yatırımlar, yapılacak olan birçok çalışma da artık İl Genel Meclisi'nin önemi ve değeri gitgide artmakta. Bununla da ilgili yasalar çıkıyor. İnşallah bu seçimlerden sonra yeni çıkarılacak yasalar içerisinde İl Genel Meclisi ile ilgili ve daha yetkilerin artılmasıyla da ilgili yasaların da olmasını bekliyoruz.
İnşallah.
Efendim ilk defa 2004 yılında İl Genel Meclisi üyesi olarak seçildiniz. AK Parti Grup Başkanlığı yaptınız ve 2009'daki yapılan seçimlerde ikinci kez İl Genel Meclisi üyesi ve İl Genel Meclisi Başkanı oldunuz. Efendim şöyle bir baktığınızda 2004'ten bugüne kadar geldiğimizde Kahramanmaraş'ın genel durumu hangi durumdaydı, bugün hangi duruma geldi? Bir özet halinde o başlıkları alabilir miyiz?
Evet, çok çok teşekkür ederim Hami Bey. Şimdi öncelikle Aksu TV'nin kapsam alanı içerisinde olup da bizleri izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı akşamlar temenni ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bu programımızın da hayırlara vesile olmasını yine Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Şimdi ben 30 küsur yıl öğretmenlik yaptım. Çeşitli okullarda idarecilik yaptım. 2002 yılında emekli oldum. 2004 yılındaki mahalli seçimlerde de Kahramanmaraş Merkez İlçe'den İl Genel Meclisi üyesi seçildim. Geçen dönem 5 yıl gerçekten büyük bir heyecanla, büyük bir sevgiyle, büyük bir aşkla memleketimize hizmet etmek yolunda çaba sarf ettik. Geçen o 5 yıllık dönem içerisinde AK Parti Grup Başkan Vekilliği yaptım. 5 yıl Grup Başkan Vekili olarak görev yaptım. Ayrıca yine 5 yıl Eğitim Kültür Komisyonu Başkanı olarak yine aynı şekilde görev yaptım. Ayrıca bir yıl Plan Bütçe Komisyonu'nda çalıştım. Yine o şekilde bir görev ifa etmek durumumuz hasıl oldu. Öbür taraftan Yenişehir Hastanesi'nde hasta hakları sorumlusu olarak uzun süre görev yaptım.
Yine valiliğimizdeki İnsan Hakları Komisyonu'nda Kahramanmaraş İl Genel Meclisi'ni temsilen yine birkaç yıl orada görev yaptım. Dolayısıyla geçen 5 yıllık dönemi dopdolu geçirdik. Bir taraftan bu işler, öbür taraftan işte bu gelenler, gidenler, ondan sonra kendi görevimizle ilgili konularla dopdolu bir 5 yıl geçirdik. Bu 2009 yılında yapılan seçimlerde tekrar Kahramanmaraş Merkez İlçe'den birinci sıradan İl Genel Meclisi adayı oldum. Arkadaşlarımız bunu böyle layık gördüler. Teşekkür ediyorum bizi bu şekilde layık görenlere. İl Genel Meclisi üyesi seçildikten sonra da arkadaşlarımızla istişare şeklinde yine meclis başkanı olmamız uygun görüldü. Meclis başkanı olduk. 2 yıldan bu yana da meclis başkanlığı yapıyorum. Önümüzdeki Nisan ayında da 2 yılımız doluyor. Tekrar gene geri nasip <laughs> olursa seçim yapılacak.
Evet.
Dolayısıyla bu 2 yılı da gerçekten dopdolu geçirdik.
Evet.
Yani geçen dönemdekinin belki birkaç katı daha çok büyük projelerimiz oldu. Bunları ileride inşallah yeri geldikçe onları da açıklayacağız.
Evet.
Heyecanımızdan bir şey yapmadık, kaybetmedik.
Şimdi
Aynı heyecan. 2004 yılında seçildiğim zamandaki heyecanım neyse şu anda da aynı heyecan devam ediyor. Bu millete hizmet etmenin sevap olduğuna inanıyorum ve böyle bir aşkla, böyle bir sevda ile yolumuza devam ediyoruz.
evet. O süreci konuşacağız.
Evet.
Efendim geçen seçimlerde hükümet, ben hafızaları biraz tazelemek istiyorum. Mahalli idarelerle ilgili, İl Genel Meclisleriyle ilgili çok önemli bir yasa çıkartıyordu. Bu yasayla beraber artık İl Genel Meclisliği artık bir kentin valisi konumuna gelecekti. Öylesine güçlü bir İl Genel Meclisleri kuruluyordu. Fakat bazı sebeplerden dolayı hükümet bu yasada çok ciddi değişiklikler, revizyonlar yapmak zorunda kaldı.
Evet.
Bunun en önemlilerinden bir tanesi harcama yetkileriniz alındı.
Evet.
Onay makamı valilik değildi, tekrar valiliklere verildi. Yani yasa çok farklı çıkacaktı ama çok farklı geldi. Bu bir yerde Türkiye'deki diğer İl Genel Meclisi başkanlarıyla da görüştüğümüz zaman söyledikleri tek bir cümle var. Ellerimiz, ayaklarımız maalesef ki bazı nedenlerde bağlanmış durumda dedi. Gerçekten böyle mi efendim? Şu anki mevcut yasada İl Genel Meclisi'nin görevi ve yetkileri nedir?
Şimdi Hami Bey, 5302 sayılı yasadan bahsediyoruz zannediyorum.
Evet.
Söylemek istediğiniz şey o. 2005 yılında çıkan 5302 sayılı yasa. Şimdi 5302 sayılı yasadan önce durum neydi? Ondan sonra durum ne oldu? İsterseniz böyle bir kısa bir mukayese yaparak buraya gelirsek, yani o zaman bu şeyin 5302 sayının yasanın neler getirdiği hakkında daha iyi bir fikir sahibi oluruz.
Tabii ki.
Mesela 5302 sayılı yasa çıkmadan önce İl Genel Meclisleri gerçekten fonksiyonel değildi.
Evet.
O zaman İl Genel Meclisi başkanlığını valiler yapıyordu veyahut da işte valilerin göstereceği vali muavini veyahut da işte birileri İl Genel Meclisi'ne başkanlık yapıyorlardı. Dolayısıyla İl Genel Meclisi bugünkü gibi fonksiyonel değildi. İkinci olarak encümenler var, il encümenlikleri var mesela. İl Özel İdaresi önemli fonksiyonlarından, kurumlardan bir tanesi de.
Evet.
İl encümenleri 5 kişiden oluşuyordu. Bunun yanında daire müdürlerinden kimse yoktu. Bu yeni getirilen yasayla birlikte 5 tane seçilmiş, 5 tane de oradaki daire müdürlerinden atanmışlardan, bir de vali olmak üzere 11 kişiden oluşan bir il encümeni teşekkül ettirildi ki bu da bu 5302 sayılı yasanın getirmiş olduğu önemli yeniliklerden bir tanesi. Şimdi İl Genel Meclisleri karar organı. Yasada aynen öyle diyor. İl Genel Meclisleri karar organıdır.
Evet.
Biz karar vereceğiz memleket meseleleriyle ilgili. Aşağıda genel sekreterlik, sekreterya bizim verdiğimiz o kararları uygulayacak. Şimdi 5302 sayılı yasa gerçekten bu mahalli idare yasası belki biraz eksik çıktı ama gene de öncekiyle mukayese ettiğimiz zaman çok önemli fonksiyonlar icra ediyor.
Evet.
Mesela nedir bunlar? Mesela bütçemizi biz hazırlıyoruz. İl Genel Meclisi kendi başkanını kendi seçmeye başladı. Meclis kendi başkanını seçiyor. Kendi başkanı meclisi idare ediyor. Gündemi meclis başkanı belirliyor. Ondan sonra meclis müstakil hale geldi. Ha, bunun yanında nedir işte? Aynı şeydeki gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nasıl çıkan yasalar Cumhurbaşkanlığına gidip onaylanıyorsa Cumhurbaşkanı tarafından, burada da İl Genel Meclisi tarafından alınan kararlar vali tarafından onaylandıktan sonra yürürlüğe giriyor.
Efendim şimdi hükümette de böyle ama biliyorsunuz en azından hükümetlerin bir aldıkları bir kararlar var. Cumhurbaşkanı da sadece uygulayıcı, yani bir nevi denetleyici pozisyonda.
Evet.
Şimdi buradaki şu anki mevcut İl Genel Meclisi yapısında harcama yetkiniz yok. Özel İdaresi Genel Sekreterliği size bağlı değil. Mesela yani bu açıdan ciddi sıkıntılar, problemler yaşanıyor mu efendim?
Şimdi şöyle, bu harcama yetkisi tabii yani İl Genel Meclisi Başkanı olarak benim harcama yetkim yok ama bütçeyi biz hazırlıyoruz.
Evet.
Yani bütçe meclisten geçiyor. Dolayısıyla öyle bir harcama yetkisini de o şekilde kullanmış oluyoruz. Yoksa mesela gerçekten de İl Genel Meclisi Başkanı olarak bizim bir top maydanoz alma yetkimiz bile yok yani.
Yok, evet. İşte o açıdan.
Orası öyle, o bakımdan haklısınız. Ama öbür taraftan da baktığınız zaman diyelim bu sene bizim 45 milyonluk bir bütçemiz var.
Evet.
Bu bütçeyi de bu bütçenin de nereye harcanacağını, bu bütçeyle neler yapılacağını İl Genel Meclisi bunun kararını veriyor.
İl Genel Meclisi'nde bunlar oturuluyor, tartışılıyor, ediliyor. Tabii burada aşağıdaki daire müdürleri ve dışarıdan da insanlara sorulmak suretiyle. Dolayısıyla İl Genel Meclisi böylece bu harcama yetkisini bu şekilde yerine getiriyor. Ama bir taraftan da gerçekten İl Genel Meclisi başkanlarının şey olarak, bir yetki olarak da bir top maydanoz alma yetkisi yok. Onu da o şekilde ifade etmiş olayım.
Evet. Acil durumlarda çok fazla bu yetki olmadığı için tabii ki zaman zaman sıkıntılar da yaşanıyordur.
Olabiliyor tabii. Yani şimdi zaten şeyler, programlar yıllık yapıldığı için yani dolayısıyla aşağı yukarı bunlar bugün artık köy muhtarlarımızla da biz iç içeyiz.
Evet.
Yani şimdi bizim kapımız görüyorsunuz geldiğiniz zaman da herkese açık yani.
Evet. Evet.
Ben randevusuz yani çalışıyorum. Hiç kimse benden randevu almaz. Gelir kapımı çalar, içeriye girer, oturur, meselesini anlatır. Ondan sonra işlerini takip ederiz. O bakımdan da yani yapılan işlerden muhtarlarımız olsun. Ondan sonra köyden gelen insanlar olsun. Biz bunların dertleriyle hemdert oluyoruz. Dolayısıyla bir yıllık program yapılıyor. Ondan da bir şikayet olmuyor. Yani herkes yapılan programa da rıza gösteriyor tabii.
Sayın Başkanım, popülist bir bütçe yapılıyor mu? Zaman zaman duyuyoruz. Maalesef ki hayali rakamlarla İl Genel Meclisi bütçelerinin şişirildiğini duyuyoruz. İşte 60 milyon liralık, 70 milyon liralık bir bütçe harcanıyor. Ama gerçekleşecek bütçe 45-50 milyon liralık gibi bir bütçe. Yani bunlar ciddi sıkıntılar doğuruyor. Şimdi Kahramanmaraş İl Genel Meclisi olarak gerçek bir bütçe mi yapılıyor efendim? Yoksa tahmini bütçeler de koyularak bütçelerin rakamları şişiriliyor mu efendim?
Şimdi Hami Bey, bu soruyu sorduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bakın ben İl Genel Meclisi 2004 yılında olduğum zaman diyelim bütçemiz ne kadar örnek olarak bu senenin bütçesinden örnek vererek söyleyeyim 45 milyon.
Evet. Evet.
Daha önce bunu diyelim ki işte 90 milyonluk bir program yapıyorlarmış. Gelenlere de diyorlarmış ki senin köyün yolunu programa aldık. Senin köyün <laughs> suyunu programa aldık. Şunu yaptık. Şimdi biz bunu ortadan kesinlikle kaldırdık yani. 45 milyonluk bütçemiz var ise biz 45 milyonluk program yapıyoruz. Yani reel bir bütçe yapıyoruz. Gerçekçi bir bütçe yapıyoruz. O bakımdan da insanları aldatmaya gerek yok. Yani ben falan köyün muhtarına diyelim işte Suçatı'nın muhtarına suyunu çekeceğiz. Yani ben onun suyunu çekemeyecek isem onu kağıda yazıp da programı aldık demenin bir anlamı var mı?
Evet, kesinlikle.
Yok. Dolayısıyla insanları kandırmaya gerek yok. İnsanları neyse artık o köyün suyu çekilecekse, Suçatı'nın suyu çekilecekse ben onu diyorum ki işte bütçeye parasını ayırdık. Bütçede parası var. Karşılık olarak da sizin köyünüzün suyunu yapacağız diyoruz. O bakımdan gerçekçi bütçe yapıyoruz. Kesinlikle hayali bütçemiz olmuyor. Yani o bakımdan da gönlümüz gayet rahat yani onu ifade etmek istiyorum.
Evet, gönlümüz o noktada rahat diyorsunuz.
Yani insanları kesinlikle şey yapmıyoruz. Yani işte program aldık da falan filan sene sonu geldi niye yapılmadı denildiği zaman tabii yani insanları şey yapmaya gerek yok. Aldatmaya, kandırmaya gerek yok. Gerçek olan neyse, reel olan neyse bunu söylemek lazım. Ben bunun da hiçbir zararını görmedim, inanır mısınız? 5 senelik süre içerisinde Çalışma, bütün insanlarla çok iyi diyaloglarım oldu.
Evet.
O zaman olsun, şimdi olsun, doğruyu söylemekten hiçbir zaman zarar görmedik.
Evet.
Yani o bakımdan insanlar da bunu anlattığınız zaman anlıyorlar zaten.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Peki efendim, şu an birçok bakanlığa bağlı kurumlar, kuruluşlar yapacakları birçok çalışmalarda İl Genel Meclisi'nin kapısını çalıyorlar. Çünkü İl Genel Meclisi'nin bir bütçesi var. Bu noktada ciddi sıkıntılar yaşanıyor mu efendim? Vali Bey'in bir takım harcamalar oluyor, bir takım yaptırımlar oluyor, bir takım kamu kurumlarının çalışmalar oluyor. Bu noktada da yine İl Genel Meclisi'nin kapısı çalınıyor. Bu noktada durum nedir efendim?
Şimdi tabii yani mesela bu şeyden, İl Genel Meclisi'nden para alan şeyler var. Daire müdürlerimiz var yani.
Evet.
Diyelim Ziraat Müdürlüğü olsun, işte Sağlık Müdürlüğü olsun, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olsun, Milli Eğitim Müdürlüğü olsun ki biliyorsunuz bütçenin %20'si yasal olarak Milli Eğitim Müdürlüğü'ne aktarılması gerekiyor. Bunların hepsi şeyde var yani, bütçede bunların yerleri var. Dolayısıyla bunları şey yapıyoruz. O bakımdan bir sıkıntımız olmuyor yani. Diyelim işte programsız bir iş, diğer işte muhtarlar veyahut da işte birileri geliyor. İşte bizim köyümüzün şöyle bir işi var diyor. Ya bu sene olmaz, önümüzdeki seneye bunu program alıp yapacağız diyoruz. O bakımdan da bir sıkıntı çekmiyoruz gerçekten.
Evet. Peki efendim, Köydesler ilk kez 2005 yılında uygulamaya koyuldu. Efendim Köydes nedir?
Evet.
Köydes'le ilgili ne tip çalışmalar yapılıyor? Köydes'ten kimler faydalanıyor?
Evet. Şimdi Hami Bey, AK Parti iktidarının yaptığı en önemli projelerden bir tanesi Köydes projesi. Bunu ben her zaman söylüyorum. Gerçekten şu köylerimiz için bir milat oldu Köydes projesi.
Evet.
Bakın ben 2004 yılında İl Genel Meclisi üyesi olduğumdan bu zamana kadarki süreci çok iyi biliyorum. Yani bir köye bir kamyon kum da gittiyse ben bunu biliyorum. Ben sorumluluk içerisinde bu işi yapıyorum yani. Hangi köye ne yaptık bunu da çok iyi biliyorum. Dolayısıyla 2004 yılından bu zamana kadar Köydes'ten, köylerimizin bayındır olması uğruna, imar edilmesi uğruna 132 milyon bugünkü parayla, daha önceki parayla da 132 trilyon para harcandı. Bakın bu çok büyük bir rakam yani. Özel idare bütçesini bunun dışında tutuyorum şimdi. 132 trilyon para harcandı. Bunların hepsiyle ne yapıldı? Asfalt yapıldı. 2475 kilometre asfalt yapmışız. Belki bunları soracaksınız. Tabii yani şöyle kısa bir şey açısından söylüyorum.
Soracağım efendim ama şunu kamuoyunun bir çizmesini istiyorum.
Köydes.
Köydes'le İl Genel Meclisi'nin çalışmaları